Sevgili dostum merhaba. Gönül dolusu selamlar ediyorum. Hiçbir başarıya eller cepte gidilmemiştir. Yani rahat yataklarda, rahat, rahat döşeklerde başarıya ulaşılmamıştır. Hele hele bütün geleceği planlayan ya da milleti etkileyen toplumların sadece bireylerin başarısıyla değil de toplumsal başarılarla ancak bir yerlere varıldığı görülebilmiştir. Geleceğin mimarları eğitimcilerdir ve her bir eğitimci olan anne babalardır. Aynı zamanda eğitimli insanlardır. Neden bunlar geleceğin mimarları? Çünkü geleceği kuracak olan nesilleri, asıl nesilleri onlar yetiştiriyordu ondan. Dolayısıyla hem eğitimli olmak hem de eğitimci olmak ya da nitelikli bir anne baba olmak bizi geleceği planlamaya ya da geleceğin nasıl olacağını hakkında ipucu vermeye itiyor. Dolayısıyla biz eğer iyi insanlar olarak, bakın bir millet, milliyetçilik yaparak değil de iyi insanlar olarak, adaleti isteyen, adil bir dünya isteyen insanlar olarak geleceği şimdiden planlarsak geleceğin mimarları oluruz. Kimler inisiyatif alırsa gelecekle ilgili, kimler eğitime el atarsa geleceğin mimarları onlar olacaklar. O nedenle bu eğitimcilik meselesi, anne babaların nitelikli olması, anne babaların eğitimli olması o kadar bizim için önemli ki, çünkü geleceğin anahtarı, geleceğin ipuçları burada saklı. İleri olan ülkeler ne yapıyorlar da bu kadar ileri gidiyorlar? Geride kalan ülkelerde ne, nasıl oluyor da geride kalıyorlar? Bakın yani özellikle bizim e, İslam coğrafyasında Mısır gibi, Pakistan gibi ülkelere bakıyorsunuz. Çok güçlü yapıları var, çok dinamikler ama geride kalıyorlar. Gençleri çok dinamik, hayatları çok dinamik. Yani yapıları çok dinamik ama buna rağmen bakıyorsunuz gelişmekte olan ülkeler ya da üçüncü dünya ülkeleri kategorisinde yer alıyor. Ama öbür taraftan yani ileri olan ülkelere bakıyorsunuz. Aslında durağan bir yapıları var. Yani diyorsunuz ki bu ne kadar böyle devam eder ama ileri ülkeler. Peki aradaki fark ne? Biraz bunun üzerindeki e, aradaki fark üzerinde konuşmak istiyorum. Bir gün Mevlana'ya geliyorlar, şöyle bir soru soruyorlar. Efendim diyorlar, bu e, koyunlar yılda bir kere doğururlar. Çok da nadirdir doğurdukları. Yani ikincisi oldukları, üçüncüsü oldukları çok nadirdir. Ama buna da rağmen bakıyoruz köylerde bu koyunlar, keçiler sürüler halindeler. Yani bir de biz onları kurbanda tüketiyoruz, normalde kesip yiyoruz ama buna rağmen sürüler halindeler. Bir de bizim köpeklere bakıyoruz. Köpekler bir doğuruşta üç doğuran var, beş doğuran var, on doğuranı bile görebiliyoruz. Yani en az doğurduklarında iki üç doğuruyorlar zaten. Biz onları tüketmiyoruz da, onları yemiyoruz da. Ama buna rağmen bakıyoruz ki e, onların onların etrafta tek tük olduklarını görüyoruz. Bu sayı farklılığı neden ileri geliyor diye sorunca, değil mi? Güzel bir soru yani. Benim çok hoşuma giden böyle e, menkıbelerden bir tanesi. Mevlana Hazretleri de böyle bir nefes oluyor. Diyor ki işte çoban koyuverse de koyuvermese de koyunlar o seher vakti dediğimiz o güneşin doğuş vakti ayaktadırlar. Dolayısıyla hayatlarında bir bereket olur. Yani onlar çok tüketilse de hayatları bereketli geçer. O nedenle e, sürüler halindedirler tüketilmelerine rağmen. Ama köpekler gece yarılarına kadar dolaşır. O güneşin doğuş vakti, o seher vakti dediğimiz vakitte uyurlar. Onun için hayatlarında bereket olmaz. Şimdi bizim yani bizim hayatımızda bereket diye bir kavram var. Hani diğer dillerde, Almanca'da ya da İngilizce'de bunu direkt bereket olarak göremediğimiz, Arapçadan ya da Türkçeden, biz de Arapçadan almışız zaten, kullandığımız bir kelime var. Bir bereket kelimesi var. Bu bereketin kaynağı erken kalkmaktan geçiyor. İşte ileri toplumlara baktığınızda onların ne kadar canlı ve erken kalkan milletler olduğunu görebiliyorsunuz. Yani bir tanesi bu. Yani sadece başarının temelini sadece erken kalkmaya bağlamayacağız. Ama ama geri kalan toplumlardan bu konuda ne kadar isteksiz, ne kadar tembel olduklarını görebiliyorsunuz. Yani dolaşın şöyle Afrika ülkelerini ya da geri kalmış ülkeleri. Yani buradaki insanların psikolojisine baktığınızda çalışmak istemeyen insanlar olduklarını göreceksiniz. Yani çok çalışmayı zul sayan, yani bir işe giderken böyle çok yani isteme isteme giden, iş yaptırırken böyle canınızın çıktığı insanlardır genel itibariyle. İstisnalar her zaman vardır. İnsanın olduğu her yerde istisna vardır. Ama genellersek böyle bir yapıya sahip olduklarını görüyoruz. O nedenle bizlerin geride olan, özellikle geride kalmış milletlerin ya da gelişmekte olan milletlerin abanacağı nokta bir kere kendimize, sonra da neslimize çalışma aşkını, çalışma şevkini kazandırmak olsa gerek. Ama bu ilk başta neyle olacaktır? Neyle olacaktır? İlk başta sevgili dostlar, zihni çalıştırma, beyni çalıştırma. Bakın bir yazar diyor ki, yani bir sürü insan gelip geçiyor. Birçok insan aklını en az şekilde kullanarak hayattan geçip gider. Bakın yazarın ifadesi bak. Birçok insan aklını en az şekilde kullanarak hayattan geçip gider. Bakın çok az kullanan insanlar var. Dolayısıyla hayatı kazanan, dünyayı kazanan, dünyada lider olan ülkelere baktığınızda en çok bilime, yani akılla yapılan işlere en çok yatırım yapan milletler kazanmaktadır. Sevgili dostlar, bizim için çalışmak yani ve çocuklarımızla bunu aşılamak çok önemli. Mesela çocuklarımıza zeki olmalarını değil de, aa benim oğlum zeki ama çalışmıyor. Yani bu bir kere, bu sloganı bir kere geçmeliyiz artık. Yani çalışmayan bir çocuk artık zeki değildir. Bunu çocuğumuza aşılamalıyız. Yani sen çalışıyorsan, bu kabiliyetin varsa, çalışman varsa sen akıllı bir çocuksun. Yani çalışmıyorsan aslında kendini zayi ediyorsan, kendini israf ediyorsan, kendini çöp hale getiriyorsan sen akıllı bir çocuk değilsin. Yani çocuğumuza öyle bir çalışma motivasyonu vermeliyiz ki, bakın çalıştığı zaman hayatında mutlu olacaktır. Çalışmayan insan, tembel insan mutsuz insandır. Bakın tembellik insanı mutsuz yapar.
Çok enteresan değil mi? Yani biz çocuklarımızı sanki çalışmadığı zaman, tembellik yaptığı zaman mutlu olacaklarını zannediyoruz. Kendimizi de öyle zannediyoruz. Halbuki, halbuki ha, kendimiz de fark edelim ki çalıştığımız zaman, bir şeyleri gayret edip başardığı zaman, küçük de olsa başarılar elde ettiğimiz zaman gerçekten ne yapıyoruz? Mutlu oluyoruz. Bakın tembellik, böyle içten içe olmak insanı mutsuzluğa götürür. Çalışkanlık insanı mutluluğa götürür. Tembel insanlar ellerini böyle yumruk yapıp sıkmadıkları için avuçların içerisindeki o mutluluk uçar gider ve sadece arkalarından baka kalırlar. Tembel insanların avuçların içerisindeki mutluluk uçar gider ve arkalarından baka kalırlar. Ama mücadeleci insan, çalışkan insan yumruğunu sıkar, o mutluluğu avucunun içerisine alır ve mutlu olur. İşte biz buna irade diyoruz. Yani bir şey isteme kararlılığını irade ediyoruz. Bu da zaten irade göstermez mi? Yani birine yumruk sıkmak insanın kararlı olduğunu, masaya yumruğunu vur dediğimiz şey aslında bir nevi kararlılık duruşudur. Sen bu konuda kararlı olduğunu göster duruşudur. Tembel insanların dünyayı kurtardığı, dünya adalet adı kime nasip olmuş, öyle değil mi? Sen dünyada bir adaletten bahsediyorsan önce kendine bir adil ol. Önce bir çalışkan ol. Şu bedenin bir hakkını ver. Ondan sonra dünya adalet de. Tembel, atıl insanlar, böyle miskin miskin oturan insanlar kahve köşelerine dünyaları yaksalar, dünyalar yapsalar, devletler kursalar, devletler yıksalar da yapacakları ancak o kahveye, o kahve kahveciye biraz para kazandırmak olsa gerek. Yürüdüğümüz yolun rotasını bilmek zorunda değil miyiz? Ya ben yola çıktım, yürüyorum. Nereye doğru yürüyorum? Kuzeye mi, güneye mi, eve mi, başka yere mi? Nereye yürüyorum? Dolayısıyla, dolayısıyla benim gelecekten kastettiğim şey hedefleme, planlama, nereye doğru yürüdüğümü bilme. Yoksa psikolojik olarak sürekli gelecekte ne olacak, ah ne olacak, vah ne olacak deyip kaygılanmaktan asla bahsetmiyorum. İş olarak, iş planı olarak, yaşam olarak ya da hayatın akışı içerisinde ya da hayatın sonunda ben nasıl bir yerde olmalıyım, nasıl bir hayat bırakmalıyım geride düşüncesinden bahsediyoruz. Şimdi bizim ülkemizde şöyle bir şey vardır ya. Yani şu devlete bir kapı at, kapağın rahat olsun. Yani şu devlete bir, yani bir ne derler ona, bir doğru dedim değil mi? Kapağı atmak diye bir tabir var. Yani bir devlet memuru ol, sırtın yere gelmez. Peki devlet memurluğunda ne var? Tekrar eden işler yok mu? Aynı işi sürekli yapıyorsunuz. Sonra yeteneklerin körelmesi var. Öyle değil mi? Çünkü sen memur olduğunda bir yeteneğin olması gerekmiyor. Bir iş planlıyorlar siz. Siz o sürekli o işi sürekli yapıyorsunuz, sürekli yapıyorsunuz. Diğeri de ne? Beyni zorlamak zorunda değilsiniz. Memur demek beyni zorlayan insan demek değildir. Düşündüğünüz zaman problem olursunuz zaten orada. Yani olayları o akışın içerisine isyan ettiğinizde zaten siz problem adamsınız. Yani senin burada işin yok. Sen devlet memurusun bak. Sen devlet memurluğu da bir şey var derlerse. Böyle bir, böyle bize nasihat ederler. Bir de üstleriniz vardır. Yıllardır devlette memur olanlar vardır. Böyle bir nasihat ederler. Dolayısıyla yeteneklerin köreltildiği, Beyni zorlamanın olmadığı bir yerde devlet memuru. Ha, bunun yanında devlet memuru olup da kendini ekstra geliştiren, ilme adayan, irfana adayan bir sürü insan mı var? Evet var. Ama bunlar yine ne? İstisnalar. Yani çoğunluğu işte yüz binlerin ya da milyonların oluşturduğu bir gruptan işte bin kişi ya da iki bin kişi çıkmışsa bu istisnadır. Bu geneli, geneli ifade etmez. Biliyorsunuz durağanlık bu hamleye de götürür. Bir gün e, bir, bir yerde gezideyiz. Böyle arkadaşlarımızla beraberiz. Şimdi öyle bir yere geldik ki bir yerde e, böyle akar var, yani dere var. O kadar berrak ki. Yani insan böyle o sudan içmek istiyor, onun içerisinde olmak istiyor. O kadar berrak yani. İnsan da canını çekiyor. Berraklık, o güzellik, o temizlik. Öbür tarafta da bir küçük gölet oluşmuş yani derenin diğer tarafında. O da durmuş orada kalmış böyle. Ya o kadar kokuşmuş ki, rengi şekli o kadar kötü ki insan uzaklaşmak istiyor. Sonra arkadaşlarla beraber onu değerlendirdik. Hatta onları çektim, dikkatlerini çekmeye çalıştım. Dedim ki bak farkındasınız değil mi? Bir tane su var. Burada akıyor. Aktığı için çok berrak. Ama duran su ne kadar kokuşmuş. Öyle değil midir? Bütün temizliğin kaynağı olan su bile durduğu zaman kokmaya başlar. Siz de hayatınızda tembellikle durağanlaştığınız zaman kokmaya başlarsınız. Olmadık günahlar, olmadık düşünceler aklınıza gelmeye başlar. Geçen hafta e, sevgili Selin Hocam'la vesveseye konuşmuştuk ya. Yani vesvesenin en çok beslendiği noktalardan bir tanesi boşluklardır. Tembel insanı çok daha fazla o meşgul eder. Geçmişin elemi, geleceğin kaygıları insanı boğmaya başlar. Dolayısıyla bizlerin özellikle böyle odaklandığı nokta çalışma olmalı. O ataletten, o ölü toprağından mutlaka kurtulmalıyız. Bakın dikkat edin. Hani böyle tembel, böyle durağan olan, böyle bir şeyler oluşturmayan, yenilikçi olmayan, yerinde sayan insanlar biz ne diyoruz? Ya onun üzerinde ölü toprağı var diyoruz değil mi? Ölü toprağı var. Ya bakın ne kadar soğuk bir kelime ölü toprağı kelimesi ama gerçekten de cuk diye oturmuyor mu? Yani yeni bir şeyler oluşturmayan, yeni yeni şeyler katmayan insanlara yani bir şeyler oluşturmuyor mu? Yani dolayısıyla cuk diye oturan bir kelime. Ee, bakın ölü toprağı meselesini bizim aşmamız gerekiyor. Yani dolayısıyla o atılgan olma, canlı olma, heyecanlı olma. İşte bizim aradığımızda burada. İşte o üzerindeki ölü toprağını bir at bakalım. İşte kendine gel, bir canlan bakalım diyoruz ya. İşte bizim ihtiyacımız olan şey bir ruha ihtiyacımız var. O canlılığa ihtiyacımız var. Biliyorsunuz yani iki tane ülke gerçekten gelişim açısından bize örnek ve model olma ve inceleme açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi Almanya, bir tanesi Japonya. Neden bu iki ülke? Biliyorsunuz bunlar bin dokuz yüz kırk dörtte yani İkinci, İkinci Dünya Savaşı bittiğinde işgal edilmiş, perişan olmuş ülkelerdi. İşte Almanya'yı dört tane ülke dörde bölmüştü. Sonra bunu kendi aralarında paylaştırdılar. İşte Japonya'da yerle bir olmuştu. Ama sonra bir kalkındı bu devletler. Ne yaptılar da kalkındılar? Ne yaptılar? Yani farklı olarak diğer devletlerden ne yapmışlardı? Ya da Güney Kore'nin bin dokuz yüz yetmişlerden sonra yaptığı atılım ne? Ya bunlar izlemeye değmiyor mu? Singapur nasıl olur da bir site devletken kocaman dünyada ekonomi sahibi oluyor. Büyük bir ekonomiye sahip oluyor. Yani fark ettikleri nokta ne? Sen bir liman şehrisin ama nasıl oluyorsun da bu kadar büyük oluyorsun?
Hani Turgut Özal zamanında anlatılan bir e, hikayedir. Doğrudur, gerçektir bilmiyorum ama hani bu tür hikayelerde, bu tür menkıbelerde benim te- baktığım yer şurası. Asla değil, fasla bakmak lazım. Asıl şudur, yani bu olay gerçek midir, değil midir, kim ne demiştir falan kısmını bilmiyoruz yani. Asıl dediğimiz o. Ama fasıl bize verdiği mesajdır. O, o nedenle menkıbelerde asla değil, fasla bakılır. Orada geçen hadise şu. İşte Japon bürokrat orada e, bizim kendi Türkiye'deki eğitim sistemini anlatıyor, bakıyor böyle inceliyor. Diyor ki yani sizde diyor bir ruh yok yani bir çalışma ruhu, bir e, hani milli ruh, böyle hani olalım da ülkemizi bir yerlere taşıyalım ruhu yok yani. Biz diyor şunu yapıyoruz diyor Japonya'da. Biz çocuklarımızı alırız, çocuklarımızı alırız. İlk başta böyle hızlı trenlerin olduğu, fabrikaların olduğu, teknolojinin olduğu yerleri gezdiririz. Ve ne kadar güçlü olduğumuzu onlara anlatırız. Sonra alırız onları Hiroşima'ya, Nagasaki'ye götürürüz. Orada atom bombasının bıraktığı izleri gösteririz. Ot bile bitmeyen toprakları gösteririz. Bak deriz ki onlara, eğer çalışırsanız, mücadele ederseniz böyle güçlü bir devlet olursunuz. Ama çalışmazsanız, bakın geçmişte olmuştu, çalışmadığımızda ya da eksik kaldığımızda bakın böyle şeylere neden olursunuz. Böyle de başınıza belalar gelir. O nedenle çalışacaksınız deyip onlara ruh üfleriz. Hatta bürokrattan bir tanesi orada diyor ki bizim Hiroşima'mız, Nagasaki'miz yok ki. O yani menkıbedir dedim ya, oradaki Japon e, diyor ki sizin diyor Çanakkale'niz on tane Hiroşima'ya bedel. Yani sizin Çanakkale'niz. Dolayısıyla bizim yani eğer sen bir şeyler yapmak istiyorsan o kadar çok Hiroşima var ki üzerimizde. O kadar çok Mısır'da ayrı var, Pakistan'da ayrı var, Türkiye'de ayrı var. Yani sen bir şeyler bulmak istiyorsan, o geride kalmışlığını çözüm üretmek istiyorsan, bir ruh vermek istiyorsan bir sürü ruh bulursun. Ama mazeret bulmak istiyorsan biliyorsunuz başarısızlığın mazereti, başarının da hikayeleri olur. Başarı hikayesi olur. Çalışmak yani ve çocuklarımıza o çalışmayı aşılamak, onlara hedef belirlemek, onlara ruh vermek o kadar önemli ki, o kadar önemli ki. Koca koca milletler bu ruhla ayakta kalıyorlar. Koca koca bir millet, e, koca koca bu milletler bakın bu ruhla ayakta kalıyorlar ve kendilerini motive ediyorlar. İşte biz burada e, ne dedik? Burada asla değil de fasla bakıyoruz. Verdiğim mesaja bakıyoruz. Bakın insanların ruh olarak, bir grup olarak, topluluk olarak, yani siz bunu illa bir millete de indirgemeyin. Yani bir devlete indirmeyin, bir topluluk olarak da. Özellikle e, dışarıda olan, diasporada olan insanların var olma nedenleri illa eziklik olmamalı. E siz gelecekle ilgili plan çizerseniz, geleceğe ait bir mimarlık yaparsanız ki bu eğitimcilerin en önemli vasfı, anne babaların en önemli özelliği olmalıdır da bu konuda. Eğitimli olmaları çok önemlidir bu konuda. Gelecekle ilgili çocuklarına ruh vermeleri çok önemlidir. Asimile olmaktan kurtarabiliriz. Bakın özellikle bizim asimilasyondan anladığımız şu. Eğer benim çocuğum Almanya için ya da buradaki gurbetçi çocukları Almanya orada kaldığım için böyle bir yakınlığım var da yoksa gurbetçilerden bahsediyorum. Yurt dışında yaşayan Türklerden bahsediyorum ki genel itibariyle katılımcılarımız da yurt dışında yaşayan arkadaşlarımız.
E, nedir? Domuz eti yememek işte bizim Türklük kimliğimiz. Öyle değil mi? Yani öbür türlü ne yaparsa yapsın önemlidir ama domuz eti yemesin. Bizdeki asimile olmamanın kavramıdır bu. Onu da yiyorsa artık kaybettik demektir. Yani bu kadar mıdır yani asimile, asimile olmamak? Ruhumuzu, özümüzü kaybetmemek. Yani bizim yok mu değerlerimiz? Bizim yok mu gelecek planlarımız? Bu konuda tekrar tekrar kendimizi geliştirmeli, okumalı, dinlemeli ki siz bu akşam bunu yapıyorsunuz. Hepinize, hepinizi tebrik ediyorum her şeyden önce. Çünkü bir insanı dinlemek zordur. Yani dinleyerek bir şeyler öğrenmek zordur. Beraber bir yere geliyoruz, bir topluluk, bir grup olduk burada. Dolayısıyla kendimizi özellikle anne babalığa bakan yönümüzde kendimizi geliştirmek istiyoruz. Dolayısıyla ne demek bu e, geliştirmek, kendimizi geliştirmek ne demek? Biz neyin ne olduğunu bilirsek, neyin ne olduğunu farkında olursak ve çocuklarımızı da buna göre aşılarsak işte burada gelişimler yaşıyoruz. Mesela şunun bir kere slogan halinde bilmeli, yani slogan halinde bunu çok zikretmeliyiz. Tembel insan mutlu olamaz. Tembel insan elindeki mutluluğu kaçırır. Bakın bunu slogan haline getirmeliyiz. Ben çocuğumun mutlu olmasını istiyorsam ki bütün anne babalar çocukların mutlu olmasını istiyorlar. Öyle değil mi? Onları çalışkanlık aşılamalıyız. Boşluk aşılarsak, tembellik aşılarsak, yani farkında olmadan onları tembelliğe itersek onları buhemleştiririz. Boş insanlar haline getiririz ve boş insan dünyada da mutlu olamaz. İnanıyorsa ebedi alemde de mutlu olamaz. Dolayısıyla tembellik insanın başına vermiş bir beladır. Bu beladan mutlaka onu kurtarmamız lazım. Bizim çocuklarımız rahatta yetişiyor. Hani böyle bir yani yaşadığımız hayat mücadelemiz falan bu konuda yok. Ama bu rahatlığın içerisinde biz onlara nasıl bir ruh verebiliriz? Nasıl bir çalışkanlık aşılayabiliriz? Bunların üzerine kafa yormak istiyoruz biraz. Yani bunları hep beraber yapmalıyız. Çünkü bir tane çiçeğin açmasıyla bahar gelmez. Bütün çiçeklerin açması lazım. Bir de artık birbirimizi sevmeliyiz. Gerçekten yürekten sevmeliyiz. Ve bu sevgi illa karı koca arasındaki bir sevgi gibi ya da karşı cinsler sevgisi gibi olmamalı. Bir Mevlana sevgisi, bir Yunus Emre sevgisi gibi olmalı. Yani ben gerçekten sizlerin çocuklarını kendi evladım gibi sevebilmeli ve onların geleceğini düşünebilmeliyim. Aynı şekilde siz de komşunuzun çocuğunu kendi çocuğunuz gibi düşünebilmeli, onu koruyabilmeli, onunla, onun için mücadele edebilmelisiniz. Eğer böyle olursa biz güzel bir topluluk oluşturmaz mıyız? Biz komşumuzun çocuğunu düşündüğümüz zaman kendi çocuğumuzu iyi arkadaşlar yetiştirmiş oluruz. Herkes bunu düşündüğü zaman işte güçlü bir toplum, güçlü bir toplum, güçlü bir topluluk ortaya çıkar. İşte geleceğin mimarı dediğimiz, geleceği şekillendirecek insanlar da ancak buralardan çıkar. İşte biz buna eğitimcilik diyoruz. Dolayısıyla çalışmak deyince aklımıza bazen böyle gaza gelip çalışmak ve sonra da tembellik yapmak değildir çalışmak. Çalışmak nedir? Çalışmak sürekli olan, devamlı olandır çalışmak. Mesela bazen oluyor ki bazı böyle istisnai bilim adamları çıkıyor. İşte Pakistan'da çıkıyor, böyle işte Nijerya'da çıkıyor. Böyle adam kendine has bir karakterle ortaya çıkıyor, yeni fikirler koyuyor. İşte bizden Orhan Pamuk çıkıyor falan böyle. Bazen çıkıyor bunlar. Ama sonrasında sonrasında e, Sonra bakıyorsunuz duruyor insanlar. Okumayan, araştırmayan bir nesil var, bir millet var böyle. Orada kalıyoruz. E de yani bu sürekli olmadığı zaman bir şey ifade etmiyor. Ama diğer toplumlara bakıyorsunuz. İşte mesela İngiltere'deki üniversitelere bakıyorsunuz. Yani Oxford, Cambridge, yani dünyada bir değilse iki, iki değilse üçtür yani. Bunlar böyle sürekli hep en birinciliği oynarlar. İşte diğer üniversitelere bakıyorsunuz hep böyle ilk yüzdedir, ilk beş yüzdedir. Yani ilk beş yüzdeki üniversitelere bakın. Yani bazen bizim üniversitemiz bazen giriyorlar, kalıyorlar orada bir de sonra çıkıyorlar. İşte Mısır'dan bir üniversite bazen geliyor, ondan sonra bakıyor çok fazla duramıyor, gidiyor. Kalıcılık yok yani. Ama öbür taraftan dünyada idare eden insanlara işte bir Zürih Üniversitesi'ne, bir işte e, neydi Münih Üniversitesi'ne baktığımızda bunların orada kalıcı olduklarını, orada bir sabit kaldıklarını ve kendilerini güncellediklerini görüyoruz. İşte ileri olmanın, gerçek çalışmanın yollarından bir tanesini, gerçek çalışmanın yollarından bir tanesi devamlı olarak çalışma. Az olsun ama devamlı olsun meselesi. Bakın az olsun ama devamlı olsun. Uzun soluklu olsun. Bu çok önemli mesele çalışma adına. Bu da ileri toplumların bir özelliği. Çalışmanın da özellikle de budur. Yani sizin bazen bir gaza gelip böyle saatlerce çalışmanız değil. Belli bir şeyi kendi planınız içerisinde az da olsa devamlı yapabilmenizdir esas. Bir son olarak bir nokta var. Bunu da e, değinip bitirmek istiyorum müsaadenizle. Şimdi e, şöyle bir tembellik çeşidi var. Şimdi bir tane danışanım var. Şimdi sabah kalkıyor. Yani çok başarılı, kendi işinde başarılı böyle ama tembel diyorum ben ona. Sabah kalkıyor, çocuklarına kahvaltı hazırlıyor ya da onlar hazırlıyor. Kahvaltısını yapıyor çocuklarla beraber. Geliyor, işine gidiyor. İşin o kadar yoğun ki sabahtan başlıyor, başlıyor akşama kadar çok yoğun bir şekilde çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Zaten beş altıda bitiremiyor işini. yedi sekize sarkıyor. Ondan sonra burada ihmal ettiği kişiler oluyor. Kimler? Mesela ailesini ihmal ediyor. Çocuklarını ihmal ediyor. Ama asıl ihmal ettiği kişilerden bir tanesi daha var. Kim? Kendini ihmal ediyor. Zaten sabahtan akşama kadar çalışmış. O yorgun halde evine geliyor. Yemek işte eşi pişirmişse yemek yiyor ya da çocuklar o gün yemek hazırlamışsa yemeğini yiyor. Zaten yorgun bir şekilde ancak televizyonun başına ya da sosyal medyanın başına oturuyor. Ya da birkaç kitap alıp yani iradesini kullanıyor. Danışmanlık aldı o kadar. İradesini kullanıyor. Kitap okumam lazım diyor. Kitabı eline alıyor. Tabii orada uyku da yakalıyor ve o şekilde gece oluyor. Sonra sabah oluyor. Sabah da çıkıyor. Aslında çok çalışan bir insan. Ama bir o kadar da tembel. Neden tembel? Çünkü bir insanın hani o kendini bulma var ya, kendini tanıma, kendisi için yapması gerekenler. Şimdi kendini geliştiremiyor. Mesela aynı iş, aynı ev, aynı atmosfer. Ne var? Bir durağanlık var. Durağanlık ne yapıyor da insanı yavaş yavaş o kabiliyetlerini söndürüyor. Tembelleştiriyor farkında olmadan. Monoton bir hayata geçiyorsunuz. Monotonluk da aslında bir yönde tembelliğin bir boyutudur. Bizim kendimizi geliştirmeye, kendimizi sorgulamaya ve kendimizi ifade etmeye çok ihtiyacımız var. Var olmaya ihtiyacımız var. Monotonluk, yeknesaklık, tek düzelik yokluğa yakındır. Yok olmak gibi bir şeydir. Farkında olmaz insanlarsınız. Çünkü siz aynı şeyler yapıyorsunuzdur. Var olmanın yolu farklı şeyler yapmaktan geçer. Farklı derken başkalaşmaktan bahsetmiyorum. Farklı olmak Kendini yenilemekten geçer. Yeni olmaktan, kendini yeni şekilde ifade etmekten, yeni işler yapmaktan, yeni şeyler kafa yormaktan geçer. Dolayısıyla bizim kendi etrafımızda sürekli aynı şeyleri yapmamız da bir tembelliğin boyutudur. Hatta bir de asıl yapacağımız işler vardır. Mesela bu hanımefendinin, bu e, hanımefendinin yapacağı asıl iş nedir? Anneliktir mesela. Ne oluyor? Anneliğini ifade edemiyor. Kendi e, anneni eda edemiyor. O kadar çok iş, iş yerine yoğunlaşıyor ki anneliği sekteye uğruyor. Ya da beyefendi ise bu o kadar çok çalışıyor ki babalığı sekteye uğruyor mesela. Eşine ilgilenemiyor, ailesine ilgilenemiyor. Aslında o kadar çok şey vazifesi varken, o kadar çok önemli işleri varken sadece bir yerde kalmak ve orada da ailesiyle ilgilenmediği için orada problemler çıkıyor. Bu sefer işinde asıl atılımı yapamıyor. Diyor ki ya bu kafamda o kadar problem var. Ben burada işimi nasıl geliştiririm diyor. Bu sefer buradan da fren yiyor. Buradan da frene basıyor. Ne, ne çıkıyor ortaya o zaman? Bir e, ne diyelim e, böyle fasit daire çıkıyor değil mi? Kısır döngüye giriyor buradaki insan. İşte bizim buradan çıkmamız gerekiyor. Büyük bir alim buna vazifedarlık diyor. Yapman gereken asıl işler var ama sen başka işlerle uğraşıyorsun. Böyle eften püften kendine işler uyduruyorsun. Buna vazifedarlık diyor. Bu da tembelliğin bir boyutudur. Çok enteresan bir kelime bu da vazifedarlık. Yani bizim o tembelliğin diğer boyutundan da mutlaka kurtulmamız, çocuklarımızla buna, çocuklarımızı buna dikkat çekip bunları, onları da bundan mutlaka kurtarmamız gerekiyor. Sevgili dostlar, çok teşekkür ediyorum. Ee, bu akşam çalışkanlık üzerine ve tembelliğin farklı boyutları üzerinde konuştuk. Geri kalan milletlerin neden geri kaldıkları üzerine biraz yorum yapmaya çalıştık. Tabii çok geniş bir konu. Biz sadece bir perspektiften ele aldık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gönül dolusu selamlar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.